WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube, bunlar emperyalist yamyamların istihbarat operasyonlarını yaptıkları yerlerin adı.
Sosyal medyada 20 yaş challenge çılgınlığı sürüyor. Milyonlarca kişi albümlerini karıştırıp 20 yıl öncesine gitti. Ancak bu nostalji uzmanlara göre tehlikeli.
Buna bir tehlike olarak adlandırabiliriz. Nasıl kişiler kişisel verilerini, devlet şifrelerini veya sosyal medya şifrelerini bir başkalarıyla paylaşmıyorsa, gençlik veya geçmişe ait fotoğraflarını, yüz ve çehre bilgilerini aslında internete yüklememeleri gerekmektedir.
20 yıl öncesine ait fotoğraflarınız bugünün teknolojisiyle bir tehdide dönüşebilir.
Kişilerin yüzlerindeki sadece bir fotoğrafları ellerinde bulunması dahilinde yüzlerindeki çehre oynamaları, yüzleri üzerinde çeşitli konuşmalar gerçekleştirilebilen teknolojik uygulamalar ve teknolojik şirketler var. Bunların asıl amacı bu uygulamalar için aslında bir büyük veri toplamak ve bunun üzerinde çeşitli analizler yapıp 20, 30, 40, 50 yaşlar arasındaki yüz ve çehredeki değişiklikleri belirli bir algoritmaya koyup bundan sonraki çeşitli yaşlandırma uygulamalarında kullanmak.
Peki milyonlarca kişi neden bu akıma uydu? Uzmanlara göre bunun en büyük sebebi pandemi.
Çünkü ne zaman bitecek sorusu aslında bir daha yaşayabilecek miyiz? O fotoğraflara baktığımızda tekrar bu tatili, bu yaptıklarımızı yapabilecek miyiz? Bizi daha fazla kaygılandıran bir süreç oluşturuyordu. Burada olumlu duygularla ilişki kuruyoruz aslında. O yüzden de 20'li yaş olarak karşımıza çıkan süreçte de bizim ne kadar değiştiğimizi, geliştiğimizi, değişimi ve gelişimi bize gösteriyor. Ne yapıyorduk biz? Sosyal medyayı nasıl kullanıyorduk? Başkalarının hayatına duyduğumuz merak, kendi hayatımıza duyduğumuz merakın önüne geçiyordu. Ve bu süreçte kendimizle ilişki kurduk, kendi duygularımızı hatırladık ve deneyimledik. Onlara tekrar yer verdik.